Konser yasaklarının kaldırılması, çalışmalarını yürüttükleri İdil Kültür Merkezi'ne yönelik baskınların son bulması talebiyle 323 gün ölüm orucunda olan ve 2 gün önce eylemini sonlandıran Grup Yorum üyesi İbrahim Gökçek hayatını kaybetti. Grup Yorum'un Twitter hesabından yaptığı açıklamada az önce İbrahim Gökçek'in kaldırıldığı hastanede şehit düştüğü haberini aldık. Bütün halkımızın gönlü bizimle atan tüm insanlığın başı sağ olsun denildi. Grup Yorum üyeleri Helin Bölek ile İbrahim Gökçek, konser yasaklarının kaldırılması, kırmızı bültenle aranan üyelerinin listelerden çıkartılması ve çalışmalarını yürüttükleri İdil Kültür Merkezi'ne yönelik baskınların son bulması gibi taleplerle ölüm orucuna başlamıştı. Bölek 3 Nisan'da eyleminin 288. gününde yaşamını yitirmişti. Gökçek de 323 gündür sürdürdüğü ölüm orucunu 5 Mayıs'ta sonlandırarak hastaneye kaldırılmıştı. Grup Yorum dün Gökçek'in sağlık durumuna ilişkin yaptığı açıklamada vücudunda kan kalmamış. 6 Mayıs'ta 3 litre kan takviyesi yapıldı. Bugün de kan verilmeye devam edilecek. Beslenmeyi şu an için damar yoluyla yapıyorlar. 24 saatin sonunda mideden mama verilecek. Yoğun bakım süreci bir ay sürecek ifadesine yer verilmişti.